Her şey Tuzhurmatu için başlığıyla Tuzhurmatu'da ikinci istişare toplantısı gerçekleştirildi. Geçtiğimiz hafta yapılan ilk toplantının ardından düzenlenen bu buluşmada yaklaşan parlamento seçimlerine yönelik hazırlıklar ele alındı. Toplantıya Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Eytem Haşim Muhtaroğlu, eski Türkmen Milletvekili Niyazi Mimaroğlu'yla ilçenin siyasi, sosyal ve güvenlik temsilcileri katıldı. Toplantının en önemli çıktısı Türkmenler arasında seçimlerde aday sayısının azaltılması konusunda varılan uzlaşı oldu. Bu adımın Türkmen oylarının dağılmasını önlemek ve mecliste daha güçlü bir temsil sağlamak amacıyla atıldığı belirtildi. Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı Eytem Haşim Muhtaroğlu bu kararın oy birliğiyle alındığını ifade etti.
Düşüncemiz Türkmen adına bir liste olaydı. Aynen, çünkü eski tecrübemiz var. iki bin beşte olsun, iki bin dokuzda olsun, iki bin on üçte olsun başarılı bir tecrübeydi. Hedefimiz buydu doğrusu. Ama e, o kadar destek görmediğimiz için istemedik Düzhurmat'ta da sesleri dağdağın ve anlaşıldı sonda indi e, Düzhurmat'ta e, edebilağın adayları azaldağın, taklis olsun. Buna da herkes e, kabul e, ettiler.
Eski Türkmen Milletvekili Niyazi Mimaroğlu bu adımın Türkmen toplumunun parlamentoda etkin temsili için ciddi ve gerçekçi bir adım olduğunu söyledi.
Bir güzel bir anlaşmaya girdik. E, adayları azaltmak için ve hasran ve e, el birliği içerisinde ve bir hitapla e, gelecek seçimlerde e, garanti kazanmak kazanmak için, e, Tuzhurmatu'nu temsil etmek için e, gerçekten e, attığımız adımlar doğru adımdır.
Toplantı seçim öncesi Türkmen Birliği'ni güçlendirme açısından önemli bir gelişme olarak değerlendirildi.
Konuşmalar oldu bu e, içtimada. Hedef bir hedefti. İnnehu e, Türkmanın vücudu. Hedef bir hedefti. İnnehu gerek bizim bir e, vekilimiz olsun, iki vekilimiz olsun, üç vekilimiz olsun. Muhavele e, bu noktalar üstüne e, ittifak ettirek bütün maslaha bir duz e, ve amirli ve bütün bölgelerimizin maslahatıdır.